1400 sene evvel gelen Kur'an-ı Kerim'in kanunlarının her yıl geçtikçe gençleştiğini zaten her fırsatta söylüyoruz. Aradan yüzlerce sene geçiyor. Kur'an-ı Kerim'de bahsedilen bir kanun yüzlerce yıl sonra anca keşfediliyor, anca ortaya çıkıyor. Aradan binlerce yıl geçiyor. Alanında en uzman profesörler toplanıyor, anca karar veriyor. En doğrusu budur diyor. Halbuki 1400 sene önce zaten Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de ayetiyle bizlere aktarmış oluyor. Bunun çok çeşitli örnekleri zaten var, konuşuyorduk. İşte fenle bakan, bilime bakan örneklerinden tutun da tarihe bakan örneklerine kadar, ekonomiye bakan örnekleri, mirasa bakan örnekleri birçok var. Şimdiki konumuz ise 1400 sene önce Rabbimiz ayet-i kerimesinde miras hukukunda anneyi koruyan bir kanunu bizlere ayet-i kerimesiyle zaten öğretiyor. Aradan 1400 sene geçiyor. Daha yeni, yani geçtiğimiz yıllarda miras hukuku alanında profesör kişiler toplanıyor. Bu işin en doğrusu budur diyorlar ve bu kanunu yasaya koyuyorlar. Yasaya koydukları kanun 1400 sene önce zaten Müslümanların, yani şeriatın uyguladığı bir kanun. Kur'an o kadar taze, o kadar genç ki, o kadar gençliğini koruyor ki aradan binlerce yıl geçmiş, alanındaki profesörler toplanıyor. Anca daha akılları yetebiliyor böyle bir şeye. Büyük ihtimalle belki Kur'an'dan görmüşlerdi de yapmışlardır. Çünkü zaman geçtikçe Kur'an-ı Kerim'deki şeriatlar, kanunlar, Allah'ın koymuş olduğu kanunlar uygulanmadıkça dünyanın fesada, bozgunluğa gittiğini zaten aklı başında her insan görebiliyor. Bakın geçtiğimiz yıllarda Somali kendi içinde Allah'ın kanunlarını uygulamaya başlıyor. Yani ekonomide, işte sosyal hayatta, kişisel hayatta vesaire. Bir yana canlanmaya, toparlanmaya başlıyor. Halkın mutluluğu, refah seviyesi artmaya başlıyor. Şimdi bunu gören dış güçler hemen tekrar darbe yapıyorlar. Bu Allah'ın kanunlarını işletildiği o sistemi bozuyorlar. Çünkü biliyorlar ki Allah'ın kanunlarıyla bir ülke yönetilirse dünyaya meydan okur. Refah seviyesi yüksek olduğu gibi her alanda da güçlü olur. Şimdi gelelim konumuza. Sözde medeni hukuk sistemi anneye oğlundan hiçbir miras vermiyordu. Kocası öldüğünde kalıyordu miras vesaire ama oğlundan anneye bir hak yoktu. Ancak Kur'an-ı Kerim'de ta 1400 sene evvelden Rabbimiz miras hukukunun en adaletli sistemini zaten ayetleriyle bizlere anlatıyor. Kur'an-ı Kerim'de geçen bir ayet. Ölenin annesi için altta bir hissesi vardır. Yani anne çocuğun malının altta bir hissesine sahip, hakkı var. Dolayısıyla anne açıkta da kalmıyor. Olur ya, bakılmaz edilmez, açıkta kalır. Hayır, bu sisteme göre kalmıyor. Çocuğun altta bir malında annesinin hakkı var. Daha geçtiğimiz yıllarda şu an bu miras hukukuna girdiğini duymuştum. Nerede girdi, hangi ülkelerde girdi onu bilmiyorum. Ama böyle bir tam adaleti ancak Allah Kur'an-ı Kerim'de ayetleriyle bizlere bildirirdi. Ama gel görelim ki böylesine muazzam, kimseyi açıkta bırakmayacak tam adalet sistemi olan şeriatı maalesef uygulayamıyoruz. Feli ümmihi südüs. Ölenin annesi için altıda bir hissesi vardır Nisa suresi. İşte mimsiz medeniyet valide hakkında hakkını kesmekle daha dehşetli haksızlık ediyor. Evet, rahmeti Rabbaniye'nin en hürmetli, en halavetli, şirin, en latif ve en şirin bir cilvesi olan şefkati valide, hakiki kainat içinde en muhterem, en mükerrem, şerefli bir hakikattir. Ve valide en kerim, en rahim, öyle fedakar bir dosttur ki o şefkat saykasıyla bir valide bütün dünyasını ve hayatını, rahatını veledi için, evladı için feda eder. Hatta valideliğin en basit ve en edna derecesinde olan korkak tavuk o şefkatin küçücük bir lemasıyla yavrusunu müdafaa için ite atılır, arslana saldırır. İşte böyle muhterem ve muazzez bir hakikati taşıyan bir valideyi veledinin malından mahrum etmek, ki medeni hukuk mahrum ediyordu, vermiyordu bir mal. Mahrum etmek o muhterem hakikate karşı ne kadar dehşetli bir haksızlık, ne derece vahşetli bir hürmetsizlik, ne mertebe cinayetli bir hakaret ve arş-ı rahmeti titreten bir küfran nimet ve hayatı içtimai beşerinin, insanlığın sosyal hayatının gayet parlak ve nafi bir tiryakına zehir katmak olduğunu insaniyet perverlik iddia eden insan canavarları anlamazlarsa da elbette hakiki insanlar anlar. Kur'an-ı Hakim'in feli ümmihi südüs hükmünü aynı hak ve mahz adalet olduğunu bilirler. Beşeri sistemlerde, beşeri kanunlarda her daim problem var. Adalet yok. Mağdur olan insanlar olabiliyor. Dünyanın her kanunundan bahsediyorum. Allah'ın kanunu hariç koyulan bütün kanunlarda tam adaleti sağlayamaz. Çünkü kainatı yaratan, insanı yaratan, fıtratı yaratan, o fıtrata en uygun kanunları da koyacak olan odur. Dolayısıyla İslam bakın hiç kimseyi açıkta bırakmıyor. Anne gibi şefkat abidesi bir mübarek zata oğlunun hissesinden hiçbir şey vermemek bir zulüm. İşte dünyadaki miras hukuku bu zulmü işliyor, vermiyor. Ama İslam hukukuna baktığımızda anneye de açıkta bırakmıyor. Sadece bu da değil, bakın 2008'li yıllarda bu Avrupa'da ekonomik kriz meydana geldiğinde alanında en uzman kişiler toplandı ekonomik krizi atlatmak için. Ve bakın aradan geçmiş 1400 sene, 2008'lerden bahsediyorum. Ekonomi alanında profesörler toplanıyor ve şu kararı veriyorlar. En iyi faiz sıfır faiz diye. Bu kararı veriyorlar 2008 yılında. 1400 sene önce benim dinim zaten bana bunu emrediyor. Faizi yasaklıyor ve çok ciddi bir günah olarak söylüyor. Allah ve Resulüne savaş açmaktır diyor. Aradan geçmiş 1400 sene. Daha yeni mi aklınıza geldi bu? Okuma yazma bilmez. Ekonomi alanında, miras hukukunda, fen, ilim, bilim konusunda bir eğitim, bir ihtisas görmemiş Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bir de Kur'an-ı Kerim'i o yazdığı iftira satılıyor. Böyle bir şey mümkün mü ya? 2008 yılında alanında uzmanlar toplanıyor da ancak karar verebildiği bir meseleyi 1400 sene önce çölde, cahiliye devrinde okuma yazma bilmez, herhangi bir eğitim, ihtisas almamış bir zat böyle bir kanun koyabilir mi? Miras hukukuyla ilgili hiç kimseyi açıkta bırakmayacak şekilde tam adaletle o sistemi kurabilir mi? Koyabilir mi? Mümkün değil. Bunu yalnız ve yalnız kainatı yaratan ve ona kuralları koyan Allah yapabilir. Bakın yine Kur'an-ı Kerim'in gençliği ve tazeliği ile ilgili bir yer okuyacağım. İhtilat-ı beşerinin madeni, Bir kelime olduğu gibi bütün ahlak-ı seyyiyenin menbaı dahi bir kelimedir. Dünyayı her cumartesi getiren iki kelime. Birincisi, ben tok olayım, başkası açlıktan ölse bana ne? Birincisi bu. Ben tok olayım, başkası açlıktan ölürse bana ne? İkinci kelime, sen çalış ben yiyeyim. Bu iki kelime hem insanlığın, ihtilat-ı beşerin madeniymiş hem de bütün ahlak-ı seyyiyenin, ahlaksızlığın kaynağıymış. Evet, hayat-ı içtimai beşeriyede, insanlığın sosyal hayatında havas ve avam, yani zenginler ve fakirler muvazeneleriyle rahatça yaşarlar. O muvazenenin, o dengenin esası ise havas tabakasında merhamet ve şefkat, aşağısında hürmet ve itaattir. Yani havas tabakası, hani üst tabaka zenginler merhamet ve şefkat gösterecek ama fakirler de hürmet ve itaat gösterecek. Yani birbirine bu yardımlaşacaklar. Şimdi birinci kelime neydi o birinci kelime? Ben tok olayım, başkası açlıktan ölse bana ne? Birinci kelime havas tabakasını zulme, ahlaksızlığa, merhametsizliğe sevk etmiş. İkinci kelime ise, ikinci kelime neydi? Sen çalış ben yiyeyim. İkinci kelime de avamı, hani fakirleri kine, hasede, mübarezeye sevk edip rahat-ı beşeriyeyi birkaç asırdır selbettiği gibi şu asırda say çalışmak ve semereyle mübareze neticesinde herkesce malum olan Avrupa hadisat-ı azimesi meydana geldi. Beşerin o iki tabakasını musalaya edemediği gibi, o avam ve havası barıştıramadığı gibi hayatı beşerin iki müthiş yarasını tedavi edememiştir. Kur'an birinci kelimeyi esasında, birinci kelime neydi? Ben tok olayım, başkası açlıktan ölse bana ne? Kur'an bakın bu kelimeyi nasıl yıkıyor? Birinci kelimeyi esasında vücubu zekat ile kal eder, tedavi eder. Zekatla o birinciyi ortadan kaldırır. Ben tok olayım, başkası açlıktan ölsün bana ne diyemezsin. Zekat vermek zorundasın. İkinci kelimenin esasını ise, ikinci kelime neydi? Sen çalış ben yiyeyim. İkinci kelimenin esasını hürmeti riba ile, faizi yasaklamayla, haram kılmakla kal edip tedavi eder. Evet, ayeti Kur'aniye alem kapısında durup ribaya, faize yasaktır der. Kavga kapısını kapamak için banka kapısını kapayınız diyerek insanlara ferman eder, şakirtlerine girmeyiniz emreder. Bakın binlerce senedir dünyayı hercümerç eden iki mesele. Hani sen çalış ben yiyeyim. İşte adam faizi yatırıyor parayı. Oturduğu yerden dünyanın parasını kazanıyor. Fakir ezildikçe eziliyor. Fiyatlar artıyor, ezildikçe eziliyor. Diğer kelime neydi? Ben tok olayım, başkası açlıktan ölse bana ne? Şu an içinde bulunduğumuz dünyanın şu seviye ahlaksızlığı işte şu iki meselede yatıyor. Bu iki meseleyi beşeri sistem zaten bu iki meseleyi ortaya çıkardı. Sözde medeni kanun, medeniyetsiz kanun bu iki meseleyi ortaya çıkardı. Avam ve havası barıştıramadı. Daha da birbirine düşürdü. Birbirine düşman etti. Ama Kur'an-ı Kerim bu iki meseleyi nasıl hallediyor? Ben tok olayım, başkası açlıktan ölse bana ne diyemezsin. Zekat vermek zorundasın. Zekatı da yardıma muhtaç insanlara vereceksin. Yani ben tok olayım, zekat vereceksin, o da tok olacak. Bu iptal oldu. Diğer kelime sen çalış ben yiyeyim. Yani faiz. Ver paranı çalışsın, oturduğun yerden gel. Yasak. Faiz İslam'da haram. Bunu yapamazsın. Sen de çalışmak zorundasın. Paranı çalıştır. Sen de git çalış. İşçiler çalıştığı gibi sen de çalışacaksın. Öyle sen çalış ben yiyeyim sistemi yok diye emreder. Bu iki sistem ortadan kaldırır. Yani Kur'an-ı Kerim yıllar geçtikçe, asırlar geçtikçe gençliğini, tazeliğini koruyor, korumaya devam ediyor. Bakalım ilerleyen yıllarda daha neler çıkacak? Bu 1400 sene önce zaten İslam'da emrediliyordu diyeceğimiz daha ne hadiseler çıkacak? Allah bize Rabbimizin kanunlarıyla yaşamayı inşallah en kısa zamanda nasip etsin.